Yazarlığımın bu zamanına kadar genelde ben tiyatro oyunları ve senaryolar yazmıştım. Bir arayışımda ama söz konusuydu. Çeşitli sebeplerle bir alan değişimi gerekiyordu kendi açımdan. Ve işte romanı düşünüyordum zaten, gözüme kestirmiştim. Yaklaşık işte bir yıl önce Kendini Doğuran Kadınlar demek ki olgunlaşmış hikaye kafamda iyice. Kendini açık etti ve çalışmaya o zaman başladım. Yani hareket noktası da şu, ister istemez son zamanlarda yoğunlaşan bu kadın meselesi üzerine tartışmalar ilgimi, dikkatimi çekti. Bir hani mesele üzerine bir şey yazmak değil ama o meselenin zaten yazacağım bir şey üzerine etkisinden söz edebilirim. Bir kadının bedeninde dört farklı kadının birbirinin içine geçmiş, harmanlanmış hikayesini ve bunun sebeplerini göreceğiz. Bu kendiliğinden durduk yerde olan bir şey değil zaten. Bu bir çeşit metafor. Aslında teker teker herkesin yaptığı şu ya da bu orandaki değişimler, örneğin buna yalan söylemek de dahil, bu kadınlarda başka, daha derin ve bazı travmalara dayanan şekilde oradan aldıkları etkilerle gerçekleşmiş. Ben hikaye anlatan bir insanım yani esas da ve bir hikaye anlatmaya çalıştım. O hikayenin içindeki kadınların da olabildiğince kendi akışları içinde devinmesini sağlamaya çalıştım. Ama bir erkek yazar <laughs> olarak bunu ne kadar <laughs> başardım, onu da <laughs> kadınlara bırakalım. <laughs> Anlatacak çok hikayelerim var. O yüzden de hızlı yol almak adına roman şimdilik iyi bir tercih gibi duruyor kendi adıma. Bu bağlamda evet, yeni projeler, yeni işler var.
Öyle bir Geçer Zamankinin birinci sezonunu bir kolaj, senaryolarından bir kolaj yaptım. O bir iki ay içinde tahmin ediyorum gene Nemesis'ten yayınlanacak. O içeride bir romanım daha var, Bizi Büyüten Deniz. Herhalde bir yıl içinde o da çıkar diye düşünüyorum. Çalışıyorum tabii, yani tezgahta başka şeyler de var.